Şimdi başlıyoruz. Karmamızı aldık. Orta koridordayız. Karşımızda Lissandra var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. İlk tam mana çizmesiyle başlayacağım. Şimdi takımımızın pickleri fena değil. Rakibin pickleri de fena değil. Ama onların tek artısı Darius diyebilirim. Özellikle rakibi tanklayacaktır. Bu açıdan bir sıkıntı oluşturabilir ama onun da çaresine bakarız diye düşünüyorum. Bakalım. Tamamen zaman gösterecek. Abi sana atamadım yanlışlıkla. Kusura bakma ya. Bir tık yanlış oynadım. Ama ondan önce 2 olursam güzel olabilir. Şimdi 2 olduk. Şuradan bir W ile hasar verelim birazcık. Hedefim buydu. Çok skill kaçırdık. Tamam, güzel takas. Canı şu anda benden az. Manası ne kadar? Manası bir tık fazla. Şu Q'yu kafasına vurabilirsek güzel olacak. Şurayı farmlayayım abi. Şöyle bir hasar versek nasıl olur? Güzel. Çok güzel hasar verdik ona. Canını biraz daha azaltıp kesmeyi oynayabilir miyim? Bence oynayabiliriz. Tamam abi. Şöyle bir hasarı vereyim iyice. Ne oldu abi? Rengar geldi, ona rağmen öldün sen. Beklemiyordu büyük ihtimalle böyle bir şey. Üzerine oynayınca da afalladı diye tahmin ediyorum. Şimdi buranın farmını alıp hızlıca base atmak istiyorum. Kha'Zix Rengar oynayacak mı? Mantıklı olur. Ben oraya dönmek isterim de şu anda manam yok. Hiç riske de atmak istemiyorum. Bir ihtimal döneriz ama o ihtimal şu anda gerçekleşmez bence. Oo, sıçrasını da aldım. Manam sıfır olmasına rağmen şu anda bildiğin eziliyor abi. Rengar da bu arada üstte şeyi kesti. Lux'un burada ne işi var? Tam olarak anlayamadım. Güzel, sıkıntı yok şu anda. Şuraya bir görüş atayım. Geri çıksın. Lissandra biraz ya tutuşturum olsa onu her türlü keserdim bu arada. Tutuştur yok. Şu an tek eksim bu. Bir dakika abi. Sen bir tık öne gelsene. Senin bir fotoğrafını çekelim. Şöyle bir Q'yu yesin. Biraz da minyon kaçırırsa bizim için harika olur. Manam yok. Bu arada manam olmaması biraz kötü ama her türlü oynarım gibime geliyor. Ciddi misin? Bir dakika. Hafif geri çıkıyorum. Tutuştur gelince oynayacağım ona.
Bana bir görüş versene ya. Tamam, ben burayı hızlıca ittirip base atacağım. O da sanırım base'ini atmıştır. Şimdi her ne kadar meta karakteri olsa bile işte güzel bir şekilde ezerek başladık. Güzel. Pantheon kesti Darius'u. Beklemiyordum bunu bu arada. Solo bir tık failleyecek diye bekliyordum da güzel. Yeter ki bizi yanıltsınlar abi. O ne yapıyor? Ultisi yok bu arada onun. Şak. Beklemiyordu mesela bu hasarı. Ama senin karşında bir karma var. Böyle bir gerçek var. Şuranın farmını alalım. Alabildiklerimizi. Q'muzu attık. Şunları da bir alalım. Bunu da alıp base atmayacağım. Orta koridoru ittirmeye devam etmek istiyorum. Rengar gelirse de sıçraya falan var. Kaçma ihtimalim yüksek açıkçası. Tamam. Benden hasar yemeye meraklı bence bu. Hayret, üzerime doğru gelmedi. Beklerdim gelmesini. Şöyle güzelce dürtmeye devam edelim. Şöyle birazcık daha dürtsem aslında Kha'Zix onu oynar. Alt koridorda 2 kill mi verdiler? Aslında canları az, oynayabilirim de. Buradan görüş aldı, o yüzden hiç gitmeyeceğim bile. Şu anlık. Biraz kasabilirsek iyi olacak. Tamam. Şöyle bir şundan da hasarı yesin. Gayet güzel. Bir dakika hocam. Güzel. Çok güzel. Derken abi bunu beklemiyordum. Gerçekten bunu beklemiyordum. Şimdi tek güzel yanı var. Sıçramı kullanmadım. O açıdan güzel oldu. Sıçramı kullansaydım biraz üzücü olabilirdi. Parçalanmış kraliçenin tacını erken alacağım. Özellikle karma oynadığımda parçalanmış kraliçenin tacını erken çekiyorum ki iyi iş yapalım. Sen şu hızlandırmayı al abi. Hızlı git ejdere doğru derken abi o adam orada bak. Bak hala aşağıya gidiyorsun da. Aşağıda gitmiyorsun. Ejdere de girmiyor. Gerçekten şaka gibi. Abi Pantheon sen zeki bir adamsın biliyor musun? Sen harika bir adamsın. Gel seninle bunu alalım biz. Şöyle bir atıyoruz skill'leri. Gayet güzel. Jungle'ımız her ne kadar boş beleş davransa da biz gerekeni yaptık bence. Güzel. Jinx bu arada her türlü toparlıyor. Bu açıdan güzel. İyi bir Jinx maç kazandırır. Onun kafasına bir tur vurdum. Şimdi ultisi falan vardır diye tahmin ediyorum. Şimdi şu Q'yu yesen bir. Abi biraz bekle.
Bunu bekliyor muydum? Beklemiyordum. Geriye doğru kaçmam lazım. Şuradan bir geçeyim. Abi ya gerçekten kötü yakalandık. Kha'Zix umarım ölmez. Ölecek gibi ama. Şimdi devam ediyoruz. Bizde şu anda kasmış bir Jinx var. Onun haricinde herkesin durumu iyi diyebilirim. Kha'Zix şu anda bir tık çekindiriyor açıkçası. Çünkü rakip kırılgan olmasına rağmen aşırı kasamadı. Ya doğru pozisyonları yakalayamamıştır ya bir sıkıntı vardır artık. Ne diyelim. Seni bir alayım ben. Şöyle midi de açarsak süper olur bizim için. Lissandra geliyor olabilir. Ama o da sıkıntı oluşturmaz bence. Hatta gelirse onu keseriz gibime geliyor. Abi adama E'yi verdim. Gördüğünüz gibi direkt zaten oynuyor. Sadece Jinx'in üzerinden oynasak bile bu maçı kazanma ihtimalimiz yüksek bence. Şuraya doğru bir attım skill'i. Tamam, ben şu anda geriye doğru çıkacağım. Hatta Darius oynarsam bence iyi olabilir. Şöyle bir dönelim. Kha'Zix de orada. Kha'Zix onun üstüne atlayıp umarım ölmez. Sen bir hızı al abi. Sana hızı verdim bak o kadar. Şak. Güzel. Şimdi ne yapalım? Ben şurada bir base atacağım ya. Daha fazla oyalanmak istemiyorum derken Kha'Zix ne yapıyor? Kha'Zix'ten beklemediğimiz hamle. Ben şu pink totemi bir kırayım. Gerçi ben arkamda Jinx var sanıyordum. O yokmuş. Tamam. Sırf sıyrılmak için bu kadar şeyi yaptık. Ay bunu Darius mu çıkardı harbiden? Ben Jinx'in şeyi çıkartmaya gittiğini gördüm sanki ama. Tristana'yı birebir de kesebilir miyim? Bence keserim. Hadi deneyelim. Şöyle bir kere de düz vuruş atsam o ölecek gibi. Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi şurayı hızlıca alıp bence base'imizi atabiliriz. Hatta aldık ya bence. Hadi. Bir ihtimal Darius geliyor olabilir de. Bu ihtimali şu anlık es geçeceğiz derken alt koridorda o. Şu eri yiyip biraz daha devam edeceğim. Şu anda bana... Aa, Lissandra burada. Bir dakika abi. Sıçramı bari atabileyim ya. Öl be. Bir dakika. Harika.
Sen şu Q'yu aslında onu dönüp oynasam mı? Bir tık gaza geldim de gerek yok, gerek yok. Şimdi parçalanmış kraliçenin tacını aldık. 500'e şunu alalım. Sıradaki item ebedi küre. Bunun bu arada bir ara ismi değişmişti. İsmi şey olmuştu sanırım, sonsuzluk küresi. Şu anda yine güncellemeden sonra ebedi küre yapmışlar. Yani oraya bir Q attım da maviyi kaçırmak istemediğimden hızlıca maviye döndüm. Mavi fazlasıyla işime yarayacak çünkü. Şunu bir kıralım. Şuraya bir görüş attım. Ya her ne kadar Pantheon'a dönmek istesem bile Ejder var. Keşke o da dönmeseydi. Hiç gerek yok oraya. Ejder varken oraya dönmek tamamen saçmalık. Kimse girmemiş. Rengar da yukarıdayken Kha'Zix bunu gelip alabilir bence rahatlıkla. Seri bir şekilde alırsak mükemmel olur. Güzel. Şimdi midde biraz takılalım. Darius bu tarafta. Şöyle bir kafalarına vuralım onların, kendilerine gelsinler. Şimdi Jinx'e doğru gideceğim bu arada. Abi oraya oynayabiliriz bence ya. Atla ona. Güzel. Ona da atla. E'yi verdim sana bak. Ah be. Güzel. Gayet güzel. Jinx ölmeseydi daha iyi olabilirdi bu arada. Ben şurayı alıp base atacağım. Şu anda bence yapabileceğim en doğru şey bu. Hatta bir tur daha alalım burayı. Şöyle bir Q'yu yapıştıralım. Hasarımız da 10 numara. Takımı supportlamamız demeyeyim de güçlendirmemiz de. Şimdi 1000'e şunu alalım. 500'e bunu alalım. 5, 2, 3, 9700 gold. Rakip de bize en yakın olan Darius. Onun da artık önlemini bir şekilde alırız. Oynatmamaya çalışırız diye tahmin ediyorum. Döneceğim bu arada o tarafa doğru. Şunu, o ölecek büyük ihtimalle. O yüzden gitmiyorum şu anda. Çıkarabileceğimizi en azından şu anlık düşünmüyorum. Jinx onu keser. Bir dakika abi. Beni bir salar mısın? Tamam. Jinx'e desteğe gideceğim. Abi bir tık çaldım ama kusura bakma. Sen öldün zaten. Şimdi ne yapacağım? Şurada Lux var. Nerede abi o? Gel bakayım buraya. Hadi birebir.
Hop pat bay bay. Güle güle. Güzel, gayet güzel. Yumi'ciğim sen ne yaşıyorsun acaba? Şurada ben base'imi atabilirim bence. Darius gel. Darius'un geleceğini buraya düşünmüyorum ya. Hızlıca base'i yapıştırdık. Ebedi küremizi de aldık. Sıradaki item Rabadon. Ondan sonra ya Morello'la ya da Liandry'nin zeti olabilir ama tamamen durum gösterecek. Al abi mavini. Yuumi mi istiyor? Yuumi istiyorsa salarım da onun haricinde salmam derken Jinx aldı. Saçmaladı bir tık. Gerek yoktu. Yanlışlıkla aldı diye tahmin ediyorum. 1000 IQ Darius. Yani yaptığı mantıklı. Şey değil. Ama oraya döneceğim de çok önde ve benim sıçramın olmaması her zaman beni tedirgin eder. Naber Lux? Güzel. Keş. E'yi Jinx'e vereceğim de. Canım az. Arkada Tristana var. Üzerime oynarsa benim sıkıntı. Bir dakika abi. Güzel. Gayet güzel. Rakipte kim yaşıyor diye bakıyorum. Jungle'ları yaşıyor. Onun da gelip bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Şu anda büyük ihtimalle oyunu bitireceğiz. Gayet güzel. Hızlı bir şekilde bitirdik. İstatistiklere doğru geçelim. Baktığımızda MVP Jinx almış 11-4 ile gayet güzel oynadı. Oyun bize A vermiş 7-2-7 ile. Hasarımız da yerinde. Güzel ve zevkli bir maçtı. Hızlı hızlı win almaya devam ediyoruz.